Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizinle diş beyazlatma ile ilgili konuşmak istedim. Biliyorsunuz ben, yani beni izleyenler biliyor. Ben böyle yazın sonunda Temmuz ya da Ağustos gibi diş beyazlatmaya gitmiştim. Bir daha gider miyim? Yoksa gitmez miyim? Beni zorlayan şeyler neydi? Canım acıdı mı, acımadı mı? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü üstünden bayağı bir geçti. Onun hakkında ben bir hafta geçtikten sonra konuşmak istemedim. Böylesinin daha uygun olduğunu düşündüm. Başlayalım. Şimdi öncelikle bir daha yaptırır mıyım? Yaptırırım muhtemelen. Ama bu yöntemle mi yaptırırım bilmiyorum. Benim yaptırdığım yöntem şeydi. Jel yöntemiydi. Böyle dişime bir jel sürüldü. Bir şey takıldı ve onu da bekledim. Öncelikle yapım aşamasından bahsedeceğim. Çok canım acımıştı yaparken şeyden dolayı. O jel canımızı acıtmıyor, evet. Fakat yaptıktan sonra bekleme aşamasında ağzımız şöyle açılık kalıyor bir süre. Bu benim canımı çok acıtmıştı. Bekleme süresi çok acıyordu. Şu dudaklarımın yanları çok acıyordu. Bundan dolayısıyla belki bu yöntemi tercih etmem. Farklı bir yöntem kullanabilirim. Benim yaptırdıktan sonra bir hafta ya da bir ay boyunca kahve içmem yasaktı. Yani ben bir ay diye ya bir hafta ya da bir ay aralığında. Ama benim için çok zorluydu. Çünkü ben sürekli kahve tüketiyorum. Bu da zaten dişlerde sararma yapıyor. Ama şöyle gösterebilirim bakın. Şu dişim var ya. Şu köpek dişlerim çok sarıydı benim. Ve bu beyazlatma işleminden sonra gerçekten büyük bir gelişim oldu. Yani bembeyaz oldu. Ama bu artısıyken eksi yönleri de vardı. Yani şöyle, canım çok acıyordu artık. Dişlerim çok hassaslaşmıştı. Mesela dışarıdayım, hava alıyor ağzım. Bu yüzden çok canım acıyordu. Hassasiyet oranı artmıştı. Sürekli bir şeyler yerken izi kalmamasına dikkat ediyordum. Vişne suyu içmek yasaktı tamamen. Kahve tüketmek yasaktı, çay tüketmek yasaktı. Çok soğuk tüketmek yasaktı, çok sıcak tüketmek yasaktı. Ilık tüketmem gerekiyordu. Diğer beyazlama yöntemlerinde bunlar var mı bilmiyorum. Muhtemelen kahve, sigara falan vardır. Zaten sigara tüketmediğim için o konuda sıkıntım olmuyor ama kahve tüketmek bir bağımlılık ya bir noktadan sonra. Bu en büyük sıkıntıydı. Diğer yöntemlerde kahvenin olduğunu düşünüyorum. Ama soğuk sıcak dengesinin olup olmadığı hakkında hiçbir fikrim yok. Bu yüzden yorum yapamıyorum. Ama dediğim gibi zaten eğer yaptırırsam muhtemelen aynı yöntemle yapmam.
Ve şeydi böyle, ben yaptırırken 40 dakika falan bekledim galiba. 40 ya da 30 dakika mıydı? 40 dakika bir bekledim. Sonra bir daha bekledim. 40 dakika bekledim. Sildiler ya da yıkadılar, işte ağzımı çalkaladım. Sonra bir daha sürüldü. Aşağı ve üst aynı anda değildi diye biliyorum. Ya da emin değilim. İki aşamalı da olabilir. Zaten aşağıdaki videolara girerseniz eğer o videoyu bulabilirsiniz. Ben bu videonun sonuna da o videoyu eklerim. Linki de bırakırım aynı şekilde. Ama renk açılımı beni çok mutlu etti. Yani beklediğim sonucu aldım. İlk gün tabii ki çok daha fazlayken sonraki günler bu artış azaldı. Dişim sararmaya, eski haline gelmeye başladı. Bu da bir noktada sıkıntı değildi. Çünkü en sarı dişlerim sonuç olarak düzelmişti ve bu beni mutlu ediyordu. Yani söyleyeceğim gibi eğer dişinizi beyazlattırmak istiyorsanız bence jel yöntemini tercih etmeyin. Onun yerine bildiğim kadarıyla böyle beyazlatıcı damaklar var. Onların daha uygun olduğunu düşünüyorum. Ama eğer o beyazlatıcı damakları kullandığımızda da ağzımızı açık bırakıyorsak muhtemelen bu da bir sıkıntı yaratır. Onun dışında hassasiyet çok fazla oluyor. Yani dişleriniz etkileniyor. Ama şöyle bir şey var bu arada. Ben hem dişimi temizletmiştim hem beyazlatmıştım. Bazı doktorlar dişleri temizletmenin yanlış olduğunu söylüyor. Bazı doktorlar da doğru olduğunu söylüyor. Benim bu gittiğim doktor şey söylüyordu. Aslında 6 aya bir dişlerim temizlenmesi lazım diyordu. Çünkü dişlerde taşlanma oluyor ya, böyle bir sarı görüntü falan oluyor. Bu taşlanmalar temizlenmezse çürüğe yol açar diyordu. Bence de bu çok mantıklı. Temizlendikten sonra bir hassasiyet olduğunu düşünmüyorum ama beyazlatma aşaması gerçekten hassas bir durum. Yani hassasiyet yaratan bir durum. Bazı insanlar temizletmeyle beyazlamayı tamamen aynı şey zannediyor. Hayır değil. Diş beyazlatmak sadece dişlerin üstüne bir şeyler sürülüp diş rengini, tonunu açmak oluyorken diş temizletmek dişinizde oluşan bu taşları, tartar mı deniyor bilmiyorum. Onları tamamen temizlemek. Makineyle böyle alıyorlar ya, böyle törpü gibi bir makine var. O döner başlıklı. Onunla temizliyorlar. Aralardaki çürükleşmeye başlamadan önce bir evre var. Onları temizliyorlar ve dişiniz rahatlıyor. Bence bu tamamen mantıklı. Dişimi 6 ay sonra temizletir miyim? Kesinlikle temizletirim. Çünkü sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ama dişimi tekrar aynı yöntemle beyazlatır mıyım? Hayır, beyazlatmam. Çünkü canım acıdı. <laughs> Onun dışında geçen hafta video atmadım. Çünkü çok yoğundum. Yeni bir işe başladım. Zaten bununla ilgili bir şeyler de paylaşırım.
Bu yüzden pek fazla video atamadım. Adapte olmaya çalıştım sürece. Çünkü sabah 9 akşam 7 çalışıyorum. Onun dışında her şey yolunda. Şimdi yeni geldim ve göz altlarım kahverengi, mor <laughs> arası bir renk. Dedim ki hemen bunu çekeyim. En azından bu hafta bir şeyler paylaşmış olurum. Siz de bilgilenmiş olursunuz diye düşündüm. Neyse. Ha bu arada kalıcı ojelerini çıkarttım. Tek başıma çıkarttım. Yani makinesiz çıkarttım. Siz bunu yapmayın. Ben bunu yaptığımda gerçekten tırnaklarım mahvoluyor. Ve bunu böyle bilmem kaçıncı yapışım. Çünkü böyle bir yerden sonra tırnağım şu kısmı var ya, buradan açılıyor ve ben bunu tek başıma oymaya başlıyorum. Sonra tırnağım parçalanıyor. Ben de bunun yerine dedim ki çıkartayım. Ama bu da çok akıllıca ve zekice bir fikir değil. Çünkü tırnağınızın gerçekten annesi ağlıyor. Annesi ağlamak. <laughs> Bu yüzden önermiyorum. Gidin düzgün bir profesyonele çıkartın. Eğer benim gibi obsesif bir takıntınız varsa da unutmaya çalışın. Ya da ben bunun stres yüzükleri falan var ya, bunlar takıldığında unutulabileceğini düşünüyorum. Ama asla aşılamayacak bir şey olarak görüyorum. Ama tamamen kendi tabum yani. Bana göre bu tamamen büyük bir tabu. Şimdi niye çıkarttım? Köşeleri çıkmıştı dediğim gibi. Aslında amacım hani bu şeyler var ya, doğala dönelim doğal. Öyle bir şey değil. Bu tırnak boyunu çok seviyorum. Kalıcı oje kullanmayı çok seviyorum. Kalıcı ojenin hayatımızda çok büyük bir rahatlık olduğunu düşünüyorum. Eğer yani sürekli oje süren biriyseniz, parlak oje süren, parlak bir şeyler görmeyi seven biriyseniz çok düzgün duruyor ve kurtarıcı yani. Akşamımı oje silip oje sürmekle geçirmiyorum. O kurusun diye beklemiyorum. Benim tırnaklarım çok fazla şey böyle. Hemen ojeyi atar ve kuruması çok zordur. Bu da beni çok zorluyor. Bir yerlere dokunmayayım, bir yere ellemeyeyim, bir yere değmeyeyim kafasında ilerliyorum. Bu da zamanımı çok öldürüyor ya da böyle izler falan oluyor. Bundan dolayısıyla kalıcı ojeye tekrar başlayacağım. Onun dışında pek bir şey yok. Yeni işimi seviyorum. Hayatımdaki her şey çok yolunda. Aynı zamanda shein videosuna gelen videolar çok tatlıydı. Teşekkür ederim. Bazıları şey demiş, bununla ilgili bir açıklama yapayım. Demişler ki Shein'de gelen paketler ayrı ayrı mı geliyor yoksa tamamen tümü aynı pakette mi geliyor? Şunu da söyleyeyim, ben bilmiyorum bu konuda tam olarak net bir fikir. Şey diyebilirim. Ben verdiğim kargoda hepsi bir paket içerisinde geldi. Fakat bazı insanlar mesela bir sürü şey almışlar. Bence onlar 150 doların üstünde geçen insanlar içindir diye düşünüyorum. Farklı farklı paketlenmiş Shein tarafından ve PTT'den de farklı farklı gelmiş.
Bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani ben Shein'in tüm paketleme yapıp PTS'nin farklı zamanlarda getirdiğini düşünüyorum. Bu yüzden de vergi bedeli falan gelmiş artı gümrük vergisi bedeli. Ama bana gümrük vergisi bedeli hesapladığım gibi çıktı. Hangi siteden hesapladığımı söylemiştim. Bırakmıştım bu siteyi. Onun dışında her şey beklediğim gibiydi. Şu anda da o kadar uygun olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar. Ve konudan konuya atlamak gibi olacak ama onu da söyleyeyim. Şimdi diyorlar ki protez tırnak, kalıcı oje tırnağa çok zarar veriyor. Bence protez tırnak ya da kalıcı oje aşaması değil ama onları çıkartılma aşaması çok önemli ya da yapılan malzeme çok önemli. Çünkü hangi malzemeyle yaptığınız tırnağınıza kaliteli malzeme değip değmemesi aşırı etkili olduğunu düşünüyorum. Ve tırnak mesela kalıcı oje ya da protez çıkartılırken çok fazla değdirilmemesi ya da şöyle tık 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 yapılıyorlar ya, böyle yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Eğer böyle yapan bir nail artistiniz varsa kesinlikle kaçın. <laughs> Küçük bir öneri. Neyse, sizi seviyorum. Umarım haftaya görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.